Merhabalar. Bugün yeni bir işe başlıyorum. Bir peçetem var. Köşelerimi kıvırdım, diktim. Şimdi işe başlıyorum. Dallarını sarma tekniğiyle yapıyorum. İp, ipim aslında muline, katlarını ayırmadım. Şöyle boşlukları doldurarak yapacağım. İpi özellikle kalın tuttum ki dalım kalın kalın olsun diye. Şimdi mesela şuradan e, uzunlu kısın, kısalı atmalar şeklinde boşlukları doldurarak dalımı tamamlayacağım. E, şu boşlukları da doldurabilirim. Böyle biraz da doğaçlama yapacağım. Hani dallar e, çok düzgün olmaz ya, gelişi güzel olur birazcık da. Ona uymak için. E, ipim muline ama e, katlarını ayırmadım dediğim gibi. Biraz kalın ve güzel duruyor. Ben şimdi çekimden dolayı e, tam kapatamayacağım e, hepsini daha sonra, e, çünkü dikkat gerektiriyor biraz. Böyle devam edip daha sonra boşlukları da doldurarak e, dalımı tamamlayacağım. Bu şekilde. Şuradan da atayım. Böyle devam edeceğim. Daha sonra diğer şu işlerimi de yapmayı, yaprakları, dalları gösteririm size. Görüşmek üzere, hoşça kalın.